Öncelikle rondomuzu alıyoruz. Rondonuz yoksa blender kullanabilirsiniz. Ee, ben bir çay bardağı süt üzerinden veriyorum size tarifi. Siz çoğaltabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle bir top vanilyalı dondurma kullanacağız. Ama benim bugün canım çilekli istedi. Çilekliden de çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir top dondurmam var. Bir yemek kaşığını tam doldurmuyorum. Nescafe Gold kullanın muhakkak. Başkasını kullanmayın. Rondomu ekliyorum. Bir yemek kaşığı Nutella'm mevcut. Hemen onu da ekliyorum. Bu sıcak havalarda enfes bir lezzet oluyor bu. Şimdi arkadaşlar bir bardak ölçüsü bunlar. üç yapacaksanız üç bardağa iki Nutella koyacaksınız. Biraz şekerli çünkü. Şimdi üçünü ekledikten sonra bir çay bardağı sütümü ekliyorum. beş adet buz ekleyeceğim. Fakat e, bıçağınızdan korkuyorsanız bu aşamada buzunuzu eklemeyin. E, servis aşamasında da kullanabilirsiniz buzlarınızı. beş adet buzumu da atıyorum. iki, üç, dört, beş. Ve çok güzel bir şekilde rondoda çekmeye başlayacağım. Starbucks'ın müthiş bir soğuk kahvesi bu arkadaşlar. Ve Starbucks ne kadar pahalı bir yer siz biliyorsunuz. Bu sıcak havalarda evde yapmanız en sağlıklısı ve en ucuzu, öyle söyleyeyim. E, kaç ölçümü yaparsanız yapın her bir bardağa her zaman beş adet buz atacaksınız, unutmayın. Çok güzel bir şekilde şimdi bunu çekelim. Bakın böyle yoğun bir kıvam alacak. Biraz daha çekeceğiz. Güzelce çektik. Bir dört beş dakika kadar. Bakın köpük köpük oldu. Şimdi tercihe göre isterseniz bunun üzerine krem şanti köpüğü hazırlayabilirsiniz. Fakat bana çok yağlı geldiğinden dolayı ben istemiyorum. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Bir çay bardağı sütten neredeyse iki su bardağı çıktı. Dediğim gibi süslemesini çikolata parçacıklarıyla da yapabilirsiniz. Krem şantiyle de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.